Kapıyı aç lütfen.
Daha ne kadar kızımı kandıracaksın? Ha? Daha ne kadar ondan sahte özürler dileyeceksin? Hümeyra'nın durumunu çok iyi biliyorsun, değil mi? Durumundan haberin var. Kalp hastası olduğunu biliyorsun. Ama Ayan yine de onun kalbini kırmaktan vazgeçmiyorsun. Daha ne kadar onu inciteceksin, ne kadar?
Yenge, sana yemin ederim bunları bilerek yapmadım. Hatta Hümeyra ile aramız çok iyiydi bizim. Evlenmek istediğimizi Asaf abinin nikahından sonra herkese söyleyecektik. Ama sonra...
Ben kararımı verdim. Şu anda Ferhan'la Nikat'ın nişanını burada bozuyorum. Atıyorum.
Demek Hümeyra Ayan'la evlenecekti. Allah'ım, o Zoya nasıl araya girdi böyle? Ve sen hiçbir şey yapmıyorsun. Bir şeyler yap artık. Hele de kız evimizi Hümeyra'nın mutluluğunu mahvetmeye gelmişken.
Ne yapabilirim Raziye? Hümeyra için ben de üzülüyorum tabii. Ama mecburum.
Neye mecbursun? Bari gidip imamla konuş.
Konuşmak fayda etseydi şimdiye dek işler değişirdi. İmam eve gelecek. Zoya ve Ayan hala evlilik belgesine imza atmadı. İmam evlilik belgesiyle imzalarını almaya geliyor.
Evlilik belgesi mi? Aman Allah'ım. Her şey daha da beter oluyor. Meseleyi halledeceğiz sanmıştım. Ama evlilik belgesi imzalandıktan sonra Hümeyra ile ilgili son ümidimizi de kaybedeceğiz.
Zaten ümit yok Raziye. Bu evliliği kabul etmek zorundayız mutlaka.
Sen bunu kabul edebilirsin.
Ama ben asla. Ben yapamam. Bu evliliği kabul etmek kızımın hayatını mahvetmek olur ve ben bunu yapamam. Hümeyra'nın yüzünü görmedin mi? Sen de biliyorsun ki Hümeyra ancak Ayan'la mutlu olabilir. Zaten sıradan bir kız gelip kızımın mutluluğunu elinden alamaz. Ne olursa olsun. Zoya'nın ailemize girmesine izin vermeyeceğim.
Ama gerçeği göz ardı edemezsin Raziye. Ve gerçek şu ki onlar evlendi.
Bir dakika. Bunu yapabiliriz. Evlilik belgesi hala imzalanmadı değil mi? Ve Ayan'la Zoya evlilik belgesini imzalarken aynı zamanda boşanma belgelerini imzalarlarsa ne olur? Söylesene.
Nasıl yani?
Yani evlilik belgesinin yanına boşanma belgelerini koyacağım demek. O kadar. Evlilikleri bitecek. Bir iki hafta bekleriz. Zaman geçince bu mesele de unutulur gider ve herkes yoluna. İşte hepsi bu. Sonra da o kızdan kurtuluruz. Ve onu geri göndeririz. Tek çare bu canım. O kadar. İnan bana. Bir an önce İmam Efendi ile konuşup boşanmak istediklerini söyle.
İmam efendi geldi. Sizi çağırıyor.
İmam Efendi mi geldi? Tamam hadi.
İmam Efendi mi geldi? Şimdi ne olacak?
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Maşallah, maşallah. Merhaba, siz nasılsınız?
İyiyim.
Raşit Bey, selamün aleyküm.
Buyurun, oturun.
Evet.
Aman Allah'ım. Hümeyra'nın babası İmam Efendi ile konuşamadı ve belgeleri değiştiremedi. Yani İmam Efendi'nin elindeki belge evlilik belgesi. Şimdi ne olacak? Allah'ım. Eğer Zoya bu evde kalırsa Allah bilir neler olur. Buna engel olmam gerek. O imzalar asla atılmamalı. Buna izin vermeyeceğim.
İmam efendi geldi. Sizi çağırıyor.
Dur Ayan. Neden içeri çağrıldığını biliyor musun peki? Evlilik belgesini imzalamak için.
Ne? Evlilik belgesi mi?
Evet. Sen ve o Zoya imzalarsanız evlenmiş olacaksınız. Ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi?
Ama neden?
Çünkü Ayan sen evlendin oğlum. Ve evlilik şaka değildir. Anladın mı? Senin yüzünden kızımın hayatı mahvoldu. Sen de mutlu olamayacaksın.
Yenge ben bu nasıl oldu bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
İstersen bu mesele şu an çözülür.
Nasıl?
İmzalamayı reddedebilirsin oğlum. Ve herkese sadece Hümeyra ile evleneceğini söylersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.